Bu ülkede gündemsiz bir günümüz geçmiyor. Benim bir e, yakın tanıdığım var, Almanya'da yaşıyor. Bana şöyle dedi: Almanya'da bir yılda yaşadığımı Türkiye'de bir haftada yaşıyorum. Yani öyle bir ülkedeyiz. Sabah kalktığımızda gündemin ne olacağı konusunda hiçbir fikrimiz yok. Bir anda bambaşka şeyler oluyor. Yani hayat hızlı akarken gerçekten biz de tüketerek bir şekilde gidiyor. Ama e, yıllar önce sizlere anlatmaya başladığımız hayalcilikle suçlandığım, hatta TikTok'ta üç dört milyon izlendiğinde de alta yüz binlerce yorum yazıp bu neyin kafası, bu ne iştin anlamında bana saldıranlar herhalde şu anda oturup biraz düşünüyorlardır diye düşünüyorum. Yani umarım biraz düşünüyorlardır. Çünkü U F O itirafı arka arkaya gelmeye başladı. Bakın arkadaşlar, antik çağdan bu yana dünya dışı varlıklarla insanların en üst düzeyindeki, yani elitler dediğimiz ya da seçilmişler dediğimiz ya da elit değil aslında. Bakın elit diyoruz da biz. Yani şeytani varlıkların her zaman dünya dışı bu tür varlıklarla ilişkisi oldu. Şeytani varlık derken iyilerin de oldu, kötülerin de oldu. Bir şekilde insanlarla temas kurdular. Evet, bu dünyadan alacakları var mıydı? Vardı. Alacaklarını alıp gittiler. Bunlar da büyük ölçüde bizim önemsediğimiz veya önemsemediğimiz bir takım yeraltı madenleri. Bu gerçeği görmemiz lazım. Peki neden şimdi arka arkaya itiraflar geliyor? Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve NASA ve Pentagon daha düne kadar inkar ettikleri ve hiçbir şekilde kabul etmedikleri uzaylı varlığını şu anda neden itiraf ediyorlar, arka arkaya itiraf ediyorlar? Şimdi tabii ki e, bunu göz önüne almamız lazım. Yani dikkate almamız gereken önemli bir nokta var. O da şu. E, iki bin otuz ajandası var arkadaşlar. Küreselcilerin iki bin otuz ajandasına göre uzaylıların dünya insanlarıyla tanışma zamanı iki bin otuz. Bu nedenle gerekli hazırlıkları yapıyorlar. Neden iki bin otuz? Tabii bunu küreselcilere sormak lazım ama Time dergisi ya da Economist'in hani bizler e, oradan şifrelerinden çıkardığımız kadarıyla tüm dünya düzeninin alt üst edilip yere yapıştırılıp Great Reset dediğimiz büyük sıfırlamadan sonra iki bin otuzda küresel dünya devletinin başlangıcı kabul ediliyor. iki bin altmışta da artık dünya tamamen tek dünya devleti haline gelmesini kabul ediyorlar. Bu nedenle U F O'larla ya da dünya dışı bir takım yaşam formlarıyla insanları tanıştırmayı düşünüyorlar. Peki dünya dışı yaşam ya da dünya dışı varlıklar bunların emrinde mi? Asla böyle bir şey yok. Tam tersine, tam tersine dünya dışı varlıklar bu dünyada şu an elitler dediğimiz o şeytani firavunsal yapı var ya, çağdaş firavunları zaman zaman yönlendiren ve yöneten gruplardan oluşuyor. Yani asıl onlar tarafından yönetiliyor. Yani bu çağdaş firavunların kapasitesi, beyni onlara yetmez. Yetmediği için de onlardan gerekli direktifi alıyorlar. Biliyorum şu an çok uç noktada görünüyor anlattıklarım. Ama bunların hepsi gerçek. Hatta size elle tutulur bir kanıt vereceğim şu an. Ee, Aldebaran gezegeni diye bir gezegenden söz edilmiştir. Ee, bu Boğa takım yıldızının en parlak yıldızından biri, altmış beş milyon ışık yılı uzakta. Peki ne ilgisi var dünyayla? Hitler, Himmler, Göring, Goebbels, aklınıza gelen bütün o Nazi subayları, faşistler bir dönem her hafta Fransa yakınındaki bir şatoda, daha doğrusu Paris yakınındaki bir şatoda bu e, viril kızlar denen Aldebaran gezegeninden gelen, geldiğini iddia eden ve Tanrı'nın kızları diye nitelendirilen kızlarla bir takım dünya dışı varlıklarla bağlantı kurarlardı. Bu kayıtlara geçmiştir. F B I, K G B kayıtlarında vardır. Google'da vardır. Girdiğinizde görürsünüz. Evet, detayları göremezsiniz ama o kızları da görürsünüz. Kızların kim olduğunu da görürsünüz. Mesela e, bir tanesinin ismi Maria, diğeri de Sigmund, Tanrı'nın kızı diye adlandırılıyor. En büyük özellikleri şu, dünya dışı bir dil kullanıyorlar bu toplantılar sırasında. Kendi gezegenleriyle bağlantı kurup Hitler'in kullandığı ve o güne kadar dünyanın görmediği tuhaf silahların tanımlarını kendi gezegenlerinden alıp Hitler'in komutanlarına ve orada bulunan teknik elemanlara aktardıklarını biliyoruz. Çünkü bunlar bildiğiniz C I A ya da K G B kayıtlarında var arkadaşlar. Var. Yani bu toplantılarda bunlar resmen yapılmış. Peki bu kızlar nasıl o bölgeden geldiklerini, o gezegenden geldiklerini iddia ediyorlardı. Altı tane viril kızdan söz edebiliyor, ediyoruz. Altı tane. İki tanesinin ismi biliniyor, diğerleri daha önemsiz konumda ama bağlantı için o dönem oradaki o bağlantıyı kurup hani bir şekilde e, hani tapınma töreni demeyelim ama bağlantı için bir ritüel uyguluyorlardı. O ritüelde el ele tutuşup bu ritüeli uyguladıklarını Maria ya da Sigmund'un e, kendi dillerinden konuşup aldıklarını tekrar Almanca'ya çevirerek aktardıklarını biliyoruz. Peki ne oldu? Hitler en son aşamada bildiğiniz bugün gördüğümüz uçan daireyi yapmayı ilk etapta e, dış cephesi içindeki birkaç parça hariç, yani uçan U F O'ları, U F O'nun benzerini yapmayı başarmıştı. Ancak uçuracak vakit olmadı. Çünkü savaşı kaybetti, Almanya paramparça oldu. Eğer o savaş altı yedi ay daha uzasaydı dünyanın ilk U F O'ları Naziler tarafından uçurulacaktı. Çünkü Uçamayan ama o üste hazır bekletilen U F O'nun görüntüleri Amerikan askeri kayıtlarında var. Halka da açıktır, girin bakın. Yani şimdi biz bunları anlattıkça e, hayal diyen insanlar her Pentagon ya da A B D açıklamasında şaşkınlığa uğruyorlar. Evet arkadaşlar, dünyanın birçok ülkesinde bu bağlantılar var. Türkiye'de dahil, üstüne basarak söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde de birileri bu bağlantılara sahip. Yani burada aklınıza siyasiler gelmesin. Bununla ilgili bir birim var mı derseniz evet var. İsmini vermeyeceğim. Bir Orta Anadolu kentinde arkadaşlar yerleri. Yani bir askeri üssün olduğu bölgede, ismini vermiyorum kentin. Orada U F O'larla ilgili tanımlamaya, tanımlanamayan cisimlerle ilgili bir birimimiz var. Hem de onlarca yıldır ellerinde çeşitli bilgi, belge, hatta buraya düşen bazı e, dünya dışı araçların parçaları, hatta sağ kurtulanları da aldıkları söyleniyor. O konuda çok fazla detaya girmek istemiyorum ama tekrar ediyorum. Giriş yetkisi olmayan kimsenin giremediği, hatta üst komutanın bile giremediği, sadece o kişilerin girdiği kozmik oda benzeri bir yer var. Dolayısıyla sizlere bugüne kadar hiçbir şey anlatılmadı. Sizlere bugüne kadar hiçbir şey söylenmedi. Sizler kandırıldınız. Evet, U F O'lar konusunda sizler kandırıldınız. Dolayısıyla bugüne kadar söylenenleri, yoktur diyenleri bir kenara atın. Bilim insanları çıktı. Türkiye Cumhuriyeti'nde ben çok iyi hatırlıyorum. Ana ekran, ana akım ekranlarda ve şöyle dediler: ya ben yıllardır bu işi yapıyorum, astronomiyle ilgileniyorum, ben profesörüm, ben bilmem neyim, ben bir tane U F O görmedim. Göremezsin tabii. Bir gün olsun başını o kapalı binadan dışarı çıkardın mı? Anadolu'da bir gün adım attın mı? Sen bir gün dağlara çıktın mı? Çıkmadığın için göremeyeceksin. İşte böyle sığ bir ülkede maalesef sığ bir bilimle yürümeye çalıştık. Şimdi de herkes şoka uğruyor. Evet, yakında yaklaşık sekiz yıl, yedi yıl sonra hep birlikte tanıştıracaklar. Zaten gün geçtikçe bu görüntüler artacak. Varlıkları göreceksiniz ve sonuç olarak e, günün birinde artık diyecekler ki varmış, biz yanılmışız. Aslında onlar yanılmadı, sizi onlarca hatta yüzlerce yıldır yalan söyleyerek yanılttılar. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Yanıyoruz.
Yanıyoruz değil mi? Evet, yanıyoruz. Zaman zaman yanıyoruz ama. Yani şimdi kırk kırk beş elli derece diyorlar ama e, bu süreklilik kabul etmiyor. otuza düşüyor, yirmi, yirmi sekiz yirmi dokuza düşüyor, sonra kırka çıkıyor. Yani böyle tahterevalli gibi e, değişen bir e, sıcaklıkla karşı karşıyayız. Ve buna e, Birleşmiş Milletler geçen gün bir e, kılıf buldu. Kaynıyoruz dedi, yanmıyoruz dedi, kaynıyoruz dedi. Gerçekten kaynıyor muyuz? Yoksa küresel ısınma yalanıyla karşı karşıya mıyız? Bunu çok iyi hesaplamak lazım. Şimdi bakın, e, iki bin yirmi yılı aslında dünyada bilim insanlarına olan, yani oradan başlayan süreç bugüne kadar gelen süreçte ülkemizde dahil bilim insanlarına olan güven yüzde elli oranında azaldı. Çünkü bir şeyi gördük biz pandemi sırasında. Bilim adına değil aslında bir e, firavunların sahibi olduğu, çağdaş firavunların sahibi olduğu dünya çapındaki global sağlık sistemine esir edilmek istenen kitlelerin bilim insanları yoluyla yönlendirildiğini gördük. Bazı bilim insanları, hepsini katmıyorum. Ama ekranlara çıkartılıp konuşanlardan bahsediyorum ve o malum olaydan dolayı olun olun dedikleri ve şu anda birçok insanın ne yazık ki kalp krizi, pıhtı atması gibi çok önemli sebeplerle hayatını kaybetmesine sebep olan bir gelişmeye tanık olduk. Çok böyle açık konuşmuyorum çünkü videoya engel geliyor. Evet, küresel ısınma yalanı demek durumunda kalıyorum. Küresel ısınma yalanında da aynı kişilerin ortaya çıkıp konuştuğunu görmek bana acı veriyor. Tekrar ediyorum, yalan söylüyorsunuz. Aynı şeyi pandemide yaptınız ve şu anda da çıktınız, küresel ısınma yalanıyla benzer konuşmaları yapıyorsunuz. İşi sağlığa getiriyorsunuz. Çünkü insanları en kolay korkutmanın yolu sağlıktan geçiyor değil mi? Ölüm korkusu. Ölüm korkusu, ölürsünüz, ölürsünüz, ölürsünüz dediğiniz zaman o insanlar sizin istediğiniz seviyeye geliyor. Evet, yazıklar olsun aldığınız eğitime, yazıklar olsun size o verilen ünvanlara. Bir bilim insanının kendine bir etik değeri olur. Bilim insanının ne diyeyim ee, bir mücadele gücü olur. Bu mücadele gücünü konfor alanını kaybetmemek adına, konfor alanını kaybetmemek adına küresel canavarların istediği şekilde konuşmak ve oradan elde ettiğiniz rantla hayatınızı sürdürmek sizleri mutlu mu ediyor? Çok ağır konuşurum. Çok ağır hakaret etmek istiyorum ama ne yazık ki ekranlardan dolayı edemiyorum. Gelelim küresel ısınma yalanına. Bakın, iki binli yıllarda ben çok iyi hatırlıyorum. iki bin bir yılında evdeyiz ve kırk beş dereceyi gördük. İstanbul kırk beş dereceyi gördü. O zaman küresel ısınma Yanıyoruz, ölüyoruz, kaynıyoruz demediler. Avrupa'da kaynadı. Çünkü daha önce tarihin belli dönemlerinde dünya bir ısınma sürecine, ısınma dönemine giriyor. Ve daha sonra bir soğuma dönemine giriyor. Bu sefer de o dönemin eski bin sekiz yüz bin yedi yüz yıllarda yaşandı bunlar. İşte bilim insanları da çıkmış, işte dünya donuyor, artık kutup soğukları geliyor anlamında açıklamaları yapmış. Bu bir döngü. Bu döngünün şu an küresel ısınma adı altında bize bambaşka bir şekilde anlatıldığını görüyoruz. Çünkü küresel ısınmanın altında yatan asıl neden köleleştirilmiş bir toplum, evden çıkması istenmeyen, sanal ortamda yaşaması istenen, gerçeklik kavramını yitirmiş bir insan güruhu isteniyor. Buna ülkemizde dahil. Bu nedenle müthiş bir propaganda sürüyor. Peki neden böyle bir şey isteniyor? E ileride kuracakları küresel dünya devleti için bu şart arkadaşlar. Pandemide bunun ilk örneğini yaşadık. İnsanlar evlerine tıkıldı. O yüzden saçma sapan basit rahatsızlıkları tedavi edilemedikleri için birçok insan hayatını kaybetti. Evlerine insanları tıkarsınız, ölüm korkusunu dayarsınız kırmızı ekranları insanlara, öleceksiniz, öleceksiniz, çocuklarınızı kurtarın, kendinizi kurtarın derken aslında sizi köleleştirirler. İşte gelecekte kuracakları dünya düzeni içinde küresel kaynama yalanını ortaya attılar. Küresel kaynama. Neden? Dışarı çıkmanız istenmiyor. Çıkmayın dışarı. Sıcaklarda çıkmayın, öğlen çıkmayın, akşam çıkmayın. İşte yapmayın. Nasıl olsa size vatandaşlık, daha doğrusu yaşam hakkı adı verdikleri bir küresel ödeme sistemi yapacaklar. Ha meraklanmayın. Ee, öyle çok falan bir şey değil. Ha ne güzel yan gelip yatarım diyemezsiniz. Ancak ekmek falan alırsınız. İşte ekmekle karnınızı doyuracak kadar bir şey verecekler. Çünkü çünkü küresel ısınma yalanının adı e, arkasında akıllı şehirler, kurulan akıllı şehirlerde yaşayan elitler ve bu küres, e, akıllı şehirlerin dışına da atılmış milyarlarca insandan bahsediyoruz. Çok açık ve net söylüyorum. iki bin on dokuz yılında Harari, İsrailli ünlü yazar Harari Davos'ta bir konuşma yaptı. Dedi ki bugünkü dünya nüfusunun en az yarısı üç buçuk milyardan fazla insan çöp olacak. Ya bu kadar açık söylenir mi? Adam açık açık söyledi. Çöp olacak dedi. Yani sizlere çöp olacaksınız diyor. Ve adım adım da oraya doğru gidiyor. E şimdi bir tepki doğuyor. Çünkü el işleri en az bakın daha dün e, Amerika Birleşik Devletleri'nde bir açıklama yapıldı. yüz meslek yok olacak. yüz meslek ne demek biliyor musunuz siz? yüz meslek. Bunun içinde doktorluk, öğretmenlik dahil arkadaşlar. Spikerlik de dahil.
Yani siz bugün hani burada ben konuşuyorum ama diyelim ben haber sunuyordum. Yarın öbürsün burada bir robot oturacak, size haber sunacak. Ama insan görünümde olduğu için çoğu zaman kabul edeceksiniz. Tıpkı evlere soktuğunuz işte şu anda temizlik robotlarını düşünün. Onlar gibi gelecekte, çok yakın gelecekte insan kılığında robotları da evlerinize sokarak yaşamınıza devam edeceksiniz. Yani alıştırılıyorsunuz. Alıştırılırken bir köle toplumu oluşturuluyor. Bu köle toplumu içinde bir korku lazım. Ve bu korku e, küresel ısınma yalanıyla devam ediyor. Pandemiyle başladı, küresel ısınmayla devam edecek. Savaşlar, hibrit savaşlar, nükleer savaş korkusuyla ki hibrit bir savaş da çıkartabilirler. Oradan da devam edecek. Uzaylı korkusuyla da devam edecek. Her ne kadar ben size dünya dışı yaşam formlarına inanıyorum. Çünkü varlar diyorum. Çünkü bunu aklı başında olan bilim insanları hepsi var diyor. Trilyonlarca gezegenin olduğu bir yerde tek canlı türü insan olamaz. Eğer onu iddia eden kim varsa yalan söylüyor size arkadaşlar. Ve bu nedenle şimdi fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde bulunan küresel yapı sizi bir şekilde, evet belki gerçeğiyle değil ama bir saldırıya uğradık anlamında bir e, gösteri sergileme ihtimalleri var mı? Var. Korkutulmanız önemli. Hologram teknolojisi aldı başını gidiyor. Yani artık düşünün, titreşimleri e, salgılayan, daha doğrusu dokunduğunuzda titreşimlerinizi, karşınızdakinin titreşimini hissettiğiniz hologram teknolojileri yapıldı. Ve ne yazık ki bir tane geçtiğimiz ay ben bir Türk doktoru yayınladım. Ee, Avrupa'da bir üniversitede görevli. Şöyle dedi arkadaşlar, bu Türk bilim insanı bir hanım. Dedi ki amacımız gelecekte gerçekle sanal arasındaki farkı anlamayan bir insan türü. Ya bu açık açık söylenir mi? Bu nasıl bir yaklaşımdır? Bu nasıl bir bilim insanlığıdır? Sanalla gerçekliği ayıramayan bir insan türü. İşte sanalla gerçekliği ayıramayan insan türüne hazırlık olarak korku kullanılıyor. Korku içinde şu an en fazla sizi korkutacak şey küresel ısınma yalanı. Çünkü küresel ısınma yalanının altında karbon salınımı var. Karbon salınımı yalanının altında ineklerin, daha doğrusu yediğimiz etin ortadan kaldırılması var. O et ortadan kalkacak ki sizlere yapay et yedirebilsinler. O işte tavuk ya da benzeri beyaz et dediğimiz cinsler ortadan kalkacak ki kuş gribi bahanesi başka bir bahaneyle e, sizlere onun laboratuvarda üretilmişini yedirsinler. Peki amaçları ne? Karnımızı doyurmak mı? Hayır. Kendi istedikleri türden genetik bir takım değişikliklere uğramış, özellikle köleleşmiş, Beyin fonksiyonlarını yarı yarıya yitirmiş, düşünmeden uzak bir köle toplum istiyorlar. Ve bu köle topluma da bir iyilik yapmayacaklar. Harari'nin dediği gibi akıllı şehirlerin dışına atıp orada o Amerikan filmleri var ya, sizlere bilim kurgu filmleri, hani berbat yerlerde yaşayıp kanunun olmadığı, hastalığın, pisliğin olduğu yerler, oralarda yaşatmak istiyorlar. Şimdi bunlar çok uç noktada görünebilir. Hiç meraklanmayın. sekiz yıl içinde bunların gerçekleştiğini göreceksiniz. Size bunları yapacaklar. dört yıldır sizlere kişisel olarak ben anlatmaya çalışıyorum. on yıldır anlatmaya çalışan dört beş kişiyiz Türkiye'de. Ve dediklerimiz tek tek çıktığında hiç fark ettiniz mi? Siz çoktan kabul etmiş oluyorsunuz. Siz çoktan kabul ettiniz bile. Bakın biz aşı pasaportu, aşı zorlaması, eve hapis, H E S kodları bilmem ne dediğimizde kahkaha atan insanlar daha sonra gerçekten bunlar hayatlarına girdiğinde bir anket yapıldı Türk firması tarafından. Ve bu ülkenin yüzde doksanı M R N A'ya evet dedi. Unutmayalım. Ne garip değil mi? yüzde doksan. Şu anda küresel ısınmaya da yüzde doksan evet diyor. Çünkü kandırıldınız. Gene kandırıldınız. Yani ee, Platon, biliyorsunuz Platon e, yere göğe sığdırılmaz bir ojeniktir. Ojenik demek, ojenizm iğrenç bir suçtur. Platon da iğrenç bir ojenisttir. Onu da söyleyelim. Hasarlı doğan, özürlü doğan çocukları doğdukları gün öldürme anlamına gelen bir akımdan söz ediyoruz. Yani e, saf insan ırkı oluşturmak için özürlü ya da istenen forma uymayan çocukları öldüren bir akım. Platon bunu savunmuştu ve aynı Platon demokrasiyi savunurken, hani Batı'dan devamlı sizlere aktarılıyor ya, aktarıyorlar ya, Platon şunu dedi. Platon ne dedi biliyor musunuz? Evet, demokrasi insanlar için vazgeçilmez bir yönetim biçimidir ama elitler tarafından yönetilmelidir insanlar. Bakın binlerce yıldır, binlerce yıldır bu dünya elitler tarafından yönetilmek adına kurulmuş sistemler üzerinden gidiyor. Aynı firavunlar, ben firavun diyorum, çağdaş firavunlar şu anda küresel ısınma yalanıyla yeni bir yönetim biçimi oluşturmaya çalışıyorlar. Beslenme düzeninizin değişmesi dahil. Bunun için özellikle kıtlığı da teşvik ettiler. Bu kıtlığın sorumlusu sahte kıtlıktır. Gene bu ülkelerdir. Hatta dünya buğday rekoltesi bitsin, Afrika ülkeleri, Asya ülkeleri ihtiyacı olanlar ölsün diye özellikle Ukrayna-Rusya arasındaki en son saldırı, Kırım Köprüsü'nün, Kerç Köprüsü'ne saldırıyı kasıtlı olarak Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere birlikte yaptırmışlardır. Ve bunun sebebi de dünyaya buğday nakliyatının kesilmesiydi ve nitekim Putin de kesti. Artık bundan sonra dünyayı daha feci bir açlık bekliyor. Bunu ben aylar önce gene söylemiştim. Şu anda da devam ediyor.
Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum.